Evet, orijinal integralden beğendiğim bir sorunun çözümünü yapacağım. Soruyu dinlemeden önce kaynak gözlüklerinizi takmanızı öneririm. Şimdi normal bir değişken değiştirme sorusu olmadığını şöyle anlıyoruz. X üzeri 4'e ben u desem 4x küp, yukarıda 4x küplü bir şey yok. 1 bölü x küplü bir şey var. O zaman benim 1 bölü x küplü bir şey elde etmem lazım. 1 bölü x küplü bir şeyi nasıl elde ederim? Onu da şu şekilde elde ederim. 1 bölü x kareye ben u derim. O zaman ne olur? Eksi 2 bölü x küp dx eşittir du gelir. Bizde ne var? 1 bölü x küp var. Yani bunun eksi 1 bölü 2 katı. Şimdi devam edersem eksi 1 bölü 2 çarpı du bölü kök içinde x üzeri 4 eksi 1. X üzeri 4 buradan neye eşit? 1 bölü u kareye. 1 bölü u kare eksi 1. O da 1 eksi u kare bölü u kare gelir. Kök içinde 1 eksi u kare bölü u kare yazarsam alttaki u kare yukarıya böyle gider. Kalan da şöyle kök içinde 1 eksi u kare şeklinde yazabiliriz. Bizim ifademiz buna eşitmiş. Yani şimdi ben bakıyorum bu işin içinden yine çıkamıyorum. Yine bir sıkıntı doğuyor. Yine bir değişken değiştirme yapmam gerekiyor o zaman. Ben o zaman 1 eksi u kareye bu sefer de v diyorum. 1 eksi u kareye v kare diyeyim ki kökün içinden çıksın. V kare diyorum. Eksi 2u du 2v dv geliyor. Şimdi benim elimde şuraya göre eksi u du var. U du, şu eksiyi de buraya alırsam, şu eksiyi de buraya aldım. Eksi u du neye eşit? V dv'ye eşit. Şimdi onu tekrar yazıyorum. 1 bölü 2 integral v dv bölü v geldi. O zaman v'ler gider. Bu integral 1 bölü 2 dv gelir. Dv de v diye çıkar. Yani bu 1 bölü 2 v artı c. Bizden bunu bulmamızı istiyor. Biz v'ye ne dedik? Kök içinde 1 eksi u kare dedik. Kök içinde 1 eksi u kare. V kök içinde 1 eksi u kareye eşit. Kök içinde 1 eksi u kare neye eşit diye bakarsam ben u kareyi şuradan ne buluyorum? U kare şuradan 1 bölü 1 bölü x üzeri 4 geliyor. U kareyi 1 bölü x üzeri 4 yazarsam burada kök içinde 1 eksi 1 bölü x üzeri 4 şeklinde yazıyorum. Sonra buradan devam edersem bu ifade neye eşit gelir? X üzeri 4 eksi 1 bölü x üzeri 4 kök içinde. Benim bunu bulmam gerekiyor. Bunu da Şu şekilde bulabilirim. X üzeri 4 eksi 1 yukarıda duruyor. Benim bu aşağıda şöyle x üzeri 4'ü x kare şeklinde açabiliyorum. Kök içinde x üzeri 4 eksi 1 bölü x kare, başında da 1 bölü 2 vardı, artı c. O da D şıkkında. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Biraz sağlam bir soru, farkındayım.